Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk aslanım.
Nasılsınız, iyi miyiz?
İyiyiz.
İyiyiz.
İyi, siz
Siz
Ne?
nasılsınız?
nasılsınız?
Sağ ol. O çanta neyin nesi?
Ben dün söylemiştim. Gittim misafirliklerde çantamı yanımda götürüyorum. Altınlarımı misafirlikte takıyorum.
Böyle bir çantayla.
Yol, yolda ne olur ne olmaz. Gittiğim yerde takıyorum.
Ha.
Hatta izniniz olursa birlikte açalım. Açayım, takayım.
E, takmak istiyorsan tak yani.
Takmak istiyorum.
Kızlar Şenay doğru söylüyormuş gerçekten de. Çantayla geziyormuş.
E ne yapayım, yolda beni kaçırsınlar mı?
Görmemişsin bir altının olmuş ya. Bu kadar da abartmana gerek yok bence.
Senin yok diye kıskanıyor musun?
Var da ne oluyor?
Bence görgüsüzlüktü. Yani hepimiz takıyoruz altın ama çok fazla gereksizdi.
E tak yavrum takacaksan.
Açayım mı?
Aa, ne, ne demek, tören mi? Başka bir şeye gerek yok mu?
Bekliyoruz.
Hayır tamam yani.
Daha etmeden
Artık ben de fon müziği istiyorum.
Aç, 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 aç.
<laughs>
Böyle bir şey mi yapalım yani? Allah Allah, sen aç tak rahatına bak hayatım.
Kızlar bana yardım edebilir misiniz?
Şenay, bunca acık altın için mi koca çantayı kullandın?
Canım ne yapayım, takıp gelirsem yani peşime adam mı düşüreyim?
Alemsin Şenay.
Bana yardım eder misiniz?
Ederiz.
Yine bir takım merasimi söz konusu.
Ben şöyle
Ver tutayım canım ben şöyle.
Sen?
Evet. Gelinin arkadaşlarından bilezikler şu anda gelinimize takılıyor.
Aynur Hanım ne takmak ister?
almayayım, sağ olun.
Aynur Hanım.
yok zaten takacak bir altın.
Önce taksa kendine takardı zaten.
Evet.
Evet.
Olur olur inşallah ileride on iki de olur ya.
Allah Allah. Çok enteresan gerçekten. Hangisini çok severek takıyorsun bir tane?
Kemerimi.
Kemerini.
<laughs>
Oo.
Seviyor şov yapmayı.
Bayılırım.
Oh. Sanki Şenay adeta üzerine böyle hani kalın bir şeyler giyiyormuş gibi. Isınıyor musun Şenay? Nasılsın?
Evet, çok severek kullanıyorum.
Sıcak tutuyor mu hayatım?
Tutuyor tutuyor.
E peki eve gittiğinde kim çıkarıyor bunları?
Eşim.
Aa ne güzel. Ben de sana hediye mi takdim edeyim canım?
Açayım, şok oldum şu an. Gözlerim şey oldu, kaldım.
Evet ben de oldum.
Şahta şahbaz oldum.
Ben unutmuştum. <laughs> Estağfurullah. Kemeri kim takacak? Ay bu an çok önemli.
Lütfen Aynur taksın.
Şenay'ın çantayla gelmesini biraz abartılı buldum. Saçmaladı bence orada biraz. Anladık altınlarım var.
Ay bunları da her gün tak çıkar tak.
Bugün farklı bir kemer taktım. Dünkünden farklı.
Oo. Yardım edelim.
Yardım edebilir misiniz?
Edin edin kızlar. Bunun bir ismi falan var mı?
Hangisi? Yok, normal kemer.
Kemerin.
Normal kemer. Bir şey soracağım. Mesela bu kemerin ortalama fiyatı nedir? Otur canım, otur.
Ortalama kemerim beş yüz bin altı yüz bin.
Evet. Bu şey kolundaki, boynundaki falan.
Bunlar da aynı şekilde. Yani üstünde şu an bir servet taşıyorum aslanım.
Ne kadarlık bir servet?
Yani bir buçuk milyondan fazla.
Ne?
Hı hı.
Bir buçuk iki milyonla geliyor gidiyor.
Çantadan gelmeyeyim de neyle geleyim?
Haklısın hayatım. <laughs> E, gelinimiz sigortalı değil mi? <laughs> Sigortanı yaptır da ne olur ne olmaz hayatım.
Evet, kesin.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Peki biz de kutumuzu, hediyemizi açacağız.
Evet, hediyemi açabilir miyim?
Bir böyle bir mahzun, bir ezik olduk ama aç yavrum sen de. Az veren candan, çok veren maldan yavrum aç. Hmm.
<laughs> Bu tam benlik olmuş.
Sen de göster böyle.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Aa.
Tam koltuk takımıydı yalnız.
Evet.
Değil mi? Bakayım şöyle.
Evet. Şöyle.
Güle güle kullan canım.
Bizim de porselenlerimiz var diyelim şöyle.
Teşekkür ediyorum. Kaliteli kaliteli.
Şöyle kaliteli kaliteli. Böyle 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 koltuklarımıza da kanepelerimize de uygun.
Evet.
Yeşilleri de üzeriyle uyumlu.
Aa tabii uyumlu alırım ben gelinime.
Aa, evet.
Siz bu işi biliyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ay seni yerim ben.
Sağ olun.
<laughs> Yeni gelin gibi kına gecesi varmış gibi geldi. Vallahi var ya.
Bana mı diyorsun?
E, sana diyorum kırmızıyı da giymişsin.
<laughs>
Birazdan kına yakacağız yine.
Elimi açmam.
Doymadık sana. Ha?
Açmam elimi.
Kendi gününde doymadı bindallı giymeye.
Dün de, dün de o şekildeydi. Bugün de bu şekilde.
Evet.
Maşallah yarın gelinlikle gelirse hiç şaşırmayacağım.
Artık şey iki,
Ev sahibinden rol çalıyor ama.
Biz buna cuma günü yakalım kınaya.
Öyle mi?
Evet bence.
Evet.
iki gündür ağır giyiyorum. Şimdi yarına diyorum ne giysem? Sade bir şey kaç giysem giyemem. İki gündür şık giyiyorum.
Ama Şenaycığım bu ağır değil ki.
Vallahi ben bekliyorum Şenay'dan bir gelinlik. Gerçekten bekliyorum.
Ama
Benim günümde giysin.
Saçma şekilde.
sürpriz.
Senin gününde giysin mi?
Evet, giysin.
Ay bak arkadaş.
Senin gününe zaten çok güzel bir şey ayarladım. Mutlaka onu giyeceğim.
İyi o gelinlikle bekliyorum ben seni.
Ay hepiniz gelinlik giyseniz ne güzel olur böyle bembeyaz.
Bakalım. Hadi bakalım. Ben yok demem. Ben alışırım gelinlik giymeye.
Bak bayılıyor, evet evet. Dur bakalım. Peki hayatım, hediyeni de kaldır e, dilersen.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, ne demek canım benim. Sen sunumlara geç.
Tamam.
Hemen sunumları yorumlayalım.
Tamam, ben hemen kahveleri yapıp getiriyorum sizlere.
Ardından salona geçelim. Peki. Bekliyoruz. Çantanı da burada mı tutacaksın Şenay? O nedir öyle ya?
Bestiyere koyarım biraz.
Ha? Vestiyere mi?
Kaldırayım mı şimdi?
Ay vallahi bir kaldır.
Olur. Dış ses, çantamı alabilir misin? Çıkışta bunu senden almam gerekiyor.